Da Asya'ya sürpriz yapalım mı? Gel gel gel. Şunu da yakalım.
Ya.
Dur. Ay şimdi.
Ben ondan çok korkuyorum.
Evet ben de korktum. Aa!
Elim yanar mı?
Yok yok yanmaz. Hadi al.
Yüzüne yapıştırsam.
Çabuk çabuk.
Ay söndü.
Git git bir şey olmaz. Ada Asya.
Gel üfle üfle üfle. Üfle çabuk.
Gel üfle üfle, dur dur yaklaşmasın gözüne gider. Bak sen kitap okudun diye sana böyle güzel sürpriz yaptık Asya.
Elim.
Mutlu ol diye.
Elime sıçrıyor.
Anne benim doğum günüm değil ki.
Ama hayır, kitap okuyorsun ya. Mutlu ol diye yaptım.
Sönsün dur.
Yapma öyle yapma. Beğendin mi?
Evet, çok güzel bir pasta, fındıkları da var.
Tadına bak bakayım.
Güzelmiş.
Bakalım.
Beyaz çikolata.
Hmm, en çok güzel.
Güzel mi? Yok sen ye.
Çok fazla güzel değil aslında. Beyaz çikolata çok güzel. Hmm.
Hadi biz dilimleyelim de getirelim Asya yesin.
Teşekkürler.
Afiyet olsun Asya.
Teşekkürler.